Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Surgeon ne oynuyorduk ya? Surgeon Simulator 2 oynuyoruz. Yanımda Yavşak Tuna, Yaser var. Bir de Ömer var. Tuna'nın yavşak olmasının sebebi Discord'a gelmemesi. Discord'a gelmemesi ve hep satıp gitmesi. Şöyle bir yazımızı da yazalım. Evet, satıp gitme. Nokta giy. İşte anladın sen. Siktirip gitmesi. O yüzden böyle yavşak Tuna diye hitap ettim. Birinci bölümden selamlar. Herkese iyi oyunlar dilerim. İyi izlemeler dilerim yani. Ne diyeyim yani.
Şey benim. Ne doktoru deniyordu bunlara? Unuttum bak.
Oğlum veba zamanında da.
Veba doktoru.
Veba zamanında da.
Heh, veba veba. Amına vebayı unuttum ya anlık.
Şş, çekil bakayım be doktor.
Veba doktoruyum ben.
Evet beyler.
Bu senin ikizin.
Nasıl değiştiriyorum kanka? Şu tabeladan mı değiştiriyorum?
Hayır hayır bak aynaya var ayna.
Kendi odana gideceksin. Kendi odana gideceksin.
Kendi odama mı? Ben nereden çıktım ki ya?
Kendi odandaki ayna.
Gallipoli yazıyor burada da. Burası mı benim odam? Ha, Junior Vuartex.
Nerede yazıyor o? Ben kendi odamı bilmiyorum. Galiba bu.
Duvarda yazıyor.
Nereden değiştiriyorum kanka kıyafetimi? Şey, aynaya geç bir.
Aynaya bas aynaya.
Nerede yazıyor duvarda?
Ya şeyde ekranda Gallipoli 1 yazıyor.
Şeyde yazıyor. O ekranda yazıyor kanka.
Hangi ekranda ya?
HD ekran amına LG 4K ekranda yazıyor amına.
Bende yazıyor götüm.
Gir içeri. Ben hazırım beyler, girdim.
Götünde yazıyor.
Hazırlanınca hareket etmeyip aynaya baksana be.
Ben odamı bilemiyorum ya.
Görüyorum, arkamdasın ama.
<laughs> Evlat zamanı geldi.
Benim odam hangi oda ya?
Görev hazır mı bu arada?
Ben diğer eldiven takayım da.
Hijyenik deme, şey olsun.
Hı hı.
Bende mumya eldiveni var ya. Tam tam yani.
I am the blood <laughs> Ömer.
Ben şöyle yanarlı dönerli bir şey giyeyim.
Ömer.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor.
Ömer nerede lan? He, Ömer, I am the blonde and Muruk.
<laughs> Allah'ım ya.
Kafam yanıyor anne. <laughs>
Only even the God.
I'm from only in Godland. Ezi'ye bak amına koyayım.
Baksana benden dumanlar.
Ezi, bir tane ezik var takımda.
Bir level. Oğlum hepiniz tabi oynamışsınız amına koyayım.
Hem de fazla oynadık Gökhan.
Evet. Hay YouTube diyeyim bakayım hep beraber.
E şimdi biz bölümlerin hepsini biliyoruz Gökhan.
Hay YouTube.
Poor Bob's heart is on its way out.
Bu
Luckily, our bioreplicator unit, the Brew, has produced a replacement.
Direkt Bob.
The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly.
Kanka. Ya senin kıyafetin.
Kanka 3 yıldız harici yapmıyoruz bak. 3 yıldız harici.
Yaser senin kıyafetin benim oyunun FPS'ini sikiyor kanka. Çıkartsana onu.
Kanka FPS benim bok gibi oldu da.
ID'yi buldun mu Ömer?
SCP?
Benim FPS bok gibi oldu, ben o yüzden şey yaptım.
ID'yi alsaydınız lan.
Ben onu düşürdüm biraz.
O Vortex'i katılın. Son birbirinizi savaşsanıza orada.
Şu grafikleri ben de düşüreyim ya.
Birbirinizi savaşsanıza. Çok Bir tane şey var ya, savaşsanıza gibi.
Ben okutuyorum. Çekilin, çekilin de okutayım.
Çok çok eğlenceli oluyor. Şimdi bazı kişiler kendisini sabotaj olabiliyor mu?
Çekilin, gerçek doktor benim.
Bob awaits you. Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
Bob geldi.
En baştan mı başladınız?
Çıkardım.
Kanka ne yapıyorsun?
Gökhan taksana onu.
Someone's messed with the fridge door.
Kanka niye çıkardın onu? Sikti kanka, öldürdü adamı amına koyayım. Kanıyor adam.
Ben hiçbir şey yapmadım oğlum.
Kafasını çekin kafasını.
Kaybediyorsun.
Çek kafasını amına koyayım.
Ah, my old office. I rather miss it.
<laughs> Çıkamaz.
Kollarını da çek amına koyayım. Çek amına koyayım. Çek.
Kardeşim radyasyon yayıyorsun. <laughs> Yapma.
Tamam oldu. Gökhan geldiği gibi şey yap, bağırsağını çekti adamın amına koyayım.
Hasta ölmüş o. Hasta.
Yine aynı karakteri almış bunlar ya, neyse.
Hasta. Hasta.
Kanka full giyinik olan benim de. Niye böyle aldı bilmiyorum Gökhan.
Abi.
Bilerek yapıyor piç kurusu.
Daha güzel oluyor, eğlenceli.
Oley. Bak level atladım oğlum.
İskeletsiz oldum benim bak.
Mesela bazı kişiler hastasını kendi bazı hastalarını böyle seni tavlatabiliyor.
Demek ki doğru bir şey yapmışım bak.
Çok eğlenceli öyle.
Hastayı sikti. Tecrübe puanı.
Oynayın oğlum, gerçekten eğlenceli.
<laughs> Sonra hasta yakın, Türkiye'de hasta yakınlar neden şey doktorlar öldürüyor? Buradan izleyen doktor varsa doktor haklıdır, hasta haksızdır. Bu kadar net.
Hasta kan kaybediyor.
O sırada doktor da TikTok çekiyor.
<laughs> Yok lan, asker olma onlar. Askerler TikTok çekiyor genelde. Ama
Yavşağa bak, askerlere laf atıyor şimdi de.
Askerler <laughs>
Götüne G3 piyade tüfeğini sokayım da görsen.
Poor Bob's heart is on its way out.
Bence yasaklanmalı bu arada TikTok çekmesi.
Luckily, our bioreplicator unit, the Brew,
bu sefer sokarsan
Abi de
has produced a replacement.
kurşundan ölmeyecek.
her devlet kurumunda yasaklanmalı amına.
The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly.
Bence aynen. Her kamu kuruluşunda çalışan insan da TikTok çekmemeli. Çekiyorsa kendi şeyine çekmesi lazım. Evinde çeksin.
Bob awaits you. Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
Beyler şimdi şırıngayı
Durun. Sakin olun.
Someone's messed with the fridge door.
bulsanıza.
Bir sakin olun arkadaşlar da hani kartı martı koyayım dedim.
Ah, my old office.
Beyler kapıyı açın, ben de geleyim.
I rather miss it.
Şşş.
Kart var kart. Kartı okutacaksın Gökhan.
Nerede hani kart?
Şeyde okutma yerinde. Orada var bir tane böyle ışın gibi bir yer. Oradan al kartı okut oraya.
Never too soon to plan ahead.
Kitap var oğlum burada.
Neyse dur ben sana açayım.
Kart var kucum. Bak bekle.
Kanka alınmıyor kart.
Alınıyor bak, gel öğreteyim.
Aha.
Gelin de öğreteyim amına koyayım.
Hani söyle bakayım. Gel.
Bak eğil kanka. CTRL ile eğiliyorsun. Tut onu. Sol biraz daha yaklaş. Shift'le kolun ilerisini gerisini falan ayarlayabiliyorsun. Buraya okut. Koy önüne. Sağ tıkla basılı tuttuğunda kolun açılarını falan ayarlıyorsun.
Tamam onu ayarladım zaten.
Geçin.
Şimdi hastaya nasıl yaklaşmalıyım? Söyle bakayım.
Kanka ilk önce hastanın kan kaybetmemesi lazım.
Kanka.
Tamam.
O yüzden onun için şırınga bulmamız lazım.
En önemli şey o. Şimdi özel iki tane şırınga var. Biri can şırıngası, biri kanını akmamasını sağlıyor.
Kan dondurucu.
Bak şırıngalar burada. Gel benimle.
Oha, burada AK Parti işareti var.
Gel benimle. Arkana bak arkana. Gel gel.
Ömer.
Heh, gel.
Nerede kanka?
Burada bak.
Ha Cem Yılmaz.
Bak. Her yer farklı oluyor. Her yer farklı oluyor. Tamam. Her yer farklı olduğu için doğru
Aa evet
Şiringe kan.
buluverin.
gördüm.
İki tane alacağız bundan. Bir dakika. Heh. Bir tanesini sen taşı. Ömer dur dikkat et.
Efendim.
Şimdi bunun hastalığı neydi?
Bakıyorum.
Kalp.
Kalp mi?
Tamam çekiç getir kanka.
Alo.
Bir kan dondurucu nerede?
Efendim.
Ben de burada.
Burada elimde vurayım mı?
Evet, buyurun.
Dur hayır hayır hayır. Hayır.
Bekle hemen değil.
Evet abi.
Ben vurdum bir tane.
Çekiç.
Bayıldı.
Bana çekiç lazım.
Abi
Çekici bulayım. Baygın zaten.
beyaz olsun da.
Çekici getiriyorum bekleyin.
Tam bu kardan melek yapıyor.
Beyaz bir pasta olsun da yeterli bize.
He?
Kardan melek yapıyor. Ben bir tane kan dondurucu vurdum kafasına.
Ve senin geldi.
Beyaz mı abi?
Oğlum vurmadın.
Beyaz istiyoruz.
Bak daha %1'ini falan kullanmışsın kan dondurucunun.
Vur vur. Aynen, dışı beyaz olsun abi.
Harbi mi?
İyi iyi.
Bize aynen.
Bunun tamamı bitiyor.
Bize öyle olsun yeter abi.
Hepsini vurabilirsin bu arada. Zaten var.
Tamamdır abi.
Vur bakayım.
Ha, kır kalbi alınca vuracağım. Şu an vurmamızın bir anlamı yok ki, kanamıyor.
Aynen.
Kanka önceden vurunca belki de etkisi oluyordur diye düşündüm de olmuyor.
Yok olmuyor, ben denedim. Önceden kafasına basıp şey yap.
Çekiç neredeydi ya?
Bu mu Vuartex?
Hayır o yerse.
Ne yapıyor oğlum ya sen şu an?
Ya sen ayrı hareket yapma.
Kaburgalarını kırmaya çalışıyor ama başarısız.
Sen yapsana. Boru şey taktiğini.
Ha buldum çekici, buldum çekici.
Cam taktiğini yapsana. Şu. Ne artık şey. Kurdu mu lan o?
Kaburgayı ne kırıyoruz beyler?
Aha bak bak.
Daha kıramadık.
Tamam ben geldim. Geldim, geldim. Surgeon, Surgeon geldim.
Sağlam vursana da silahla.
Hazır olun.
Ya sen birazcık daha zorlasan kıracaksın ha.
Burada bak.
Lan ben duyulmuyor muyum?
Duyuluyorsun.
Bir
Ey gel kır amına koyayım, kırmanı bekliyorum.
dakika şunu düzgün tutabilirsem eğer.
Ben kırayım mı?
Bir şey diyeyim mi? Bence yapma.
Evet.
Neyse ben biraz izleyeyim, siz biraz yapın bakayım.
Bırak. Bırak kırsın ya.
Kırılmayacak oğlum, bırak ya.
Kanka bir çekici tutamadınız.
Bekle bekle.
Amınıza koyayım hadi ya.
Bana ver.
Çekil kanka çekil.
Ha.
Düz tutma. Düz tutmaya çalışıyorum. Hah. Tamam. Kırıyorum. Çekil. Amına
Bunu bana nasıl verdin?
Ya sen elinden aldı amına.
koyayım elimden aldı adam ya.
<laughs>
Hah.
Kral amına.
Eyvallah.
Ben başhekimim
Vur vur.
Hazır mısın?
ya.
Kafasına vurma.
Hadi.
Az az.
Kırınca zaten kan kaybetmiyor. Alın şeyleri. Kemikleri alsana ya sen.
Bir dakika bak, bu profesyonellik istiyor.
Kanka ya Tuna nasıl tutuyorsun onu amına koyayım ya? Ha?
Lan SCP-49 olmuş lan.
Gökhan alsana şu kaburgayı.
Beyler şu an kan kaybetmiyor hasta.
Biliyorum şu kaburgayı alsana.
Ben bekliyorum kaburgayı almasını.
Amına koyayım, ciğeri aldı.
Amına koyayım
Kalbi çıkar.
Kan kaybediyor.
kaburga mı?
Kan kaybediyor. Tamam. Kan seviyesi şu an 5508.
Ne kadar kan kaybetmiş söyle bakayım.
Kan kaybetme hızı yok şu an.
Çünkü
6000'li
Toplam
dondurucu bastım.
Şurayı kırar mısın?
ESC'de gözüküyor.
Heh, kır orayı.
Dondurucu bastım tamam.
91 miligram.
Tamam
Bekle bekle Ömer'i bekle, ne yapıyorsun?
Şu an kaybediyor, kaybediyor, kaybediyor. Saniyede 10 kaybediyor.
geliyorum.
5400, 5400 hastaya lazım şu an. Tam durdu, durdu. 5300, 5300. Tamam tamam, basma, basma. Basma, durdu amına koyayım.
Tamam.
Kalbi söküyorum.
Ben yardımcı şey miyim? Operatör müyüm? Kanka <laughs> şey, kan seviyesini
Bekle. Sök.
Sen asistan doktorsun kanka.
Kalbi söküyorum.
Söksene artık. Sökmen lazım kanka artık.
Tamam.
Sökemiyorum şu anda. O
Kan düşüyor. 100 100 100 97 40 40 40.
Lan tak kolu tak çabuk amına koyayım.
Tamam ha. 4000 5000 ho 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 kan veriyor, kan veriyor biri, kan veriyor.
Abi hadi amına koyayım Yaser ya.
takılmıyor.
Ben mi acaba kalbi sökseydim ya?
Amına koyayım.
Dur ben de getiriyorum kan şeyi.
Bırak bırak amına koyayım. Bırak. Bırak amına.
Kanka bak alınmıyor, alınmıyor. Bak şu ciğeri alacağım amına koyayım.
Beyler kan baktım kan olursa hemen basıvereceğim kanı.
Aa, böbreği düştü. Şey, kalın böbreği düştü.
Kanka bundan... Ha, o da olur da bu daha önemli bak, elinde sarı daha önemli.
Kanka şu kalbi neden alamadık hala?
Çek.
Kanka bilmiyorum ki amına koyayım.
Çeksene. Ya, alacağım çekil.
<laughs> O sırada ameliyathaneye bak amına koyayım.
Kanka kaburgayı kıramamışsınız çünkü ya.
<laughs> Hasta.
Ben onu alırım oradan.
Aa düşüyor düşüyor düşüyor.
Oo.
Ha, anasını siktin adamın kanka.
Saniyede 10.
<laughs> Anası sikildi.
Saniyede 10 düşüyor. Bas bakayım.
Ha şimdi al kanka, şimdi al kalbi.
Tamam durdu. Durdu. Şu an 5000'de.
Kırıl amına kodumun kaburgası.
Al kalbi.
Burası sırf bir faydalanmak için he.
Kanka alamıyorum, baksana şu kaburga var.
Şuradaki kırdım tamam al.
Amına koyayım çekilin. Kanka kolu
Kolu koptu, kolu kol
Kan kaybediyor,
da söktüm ama.
kol kol kol. Abi.
kaybediyor, kan kaybediyor, kan kaybediyor. 3800, 3700, 3600, 3500, 3400.
Takılmıyor amına koyayım.
3300, 3200, 3000, 3000, 2900.
Tamam ölsün ölsün. Ölsün ölsün. Böyle şeyin amına koyayım ölsün.
Kanka çok acemiyiz amına koyayım ya.
Tam yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı.
Bak ben
Yavaşladı.
Kanka ya 3 saat alamadı amına koyayım ya.
Kanka biri amına koyayım kaburgayı kim kırdıysa şu bütün kemikleri kırsın ya.
Kan hala da kan kaybediyor. Yavaş yavaş kaybediyor.
Siktik kanka, git kalbi götür şeye koyacağım.
Aldım amına koyayım.
Kan kaybediyor. Durdursanız oğlum.
Kafasını sökebilir miyim?
Kalbi buraya koy ya sen nereye gidiyorsun ya sen?
Kan kaybediyor.
Kafasını sökebilir
Kan
Nereye gidiyorum ben ya?
miyim?
kaybediyor.
Nereye gidiyorum?
İlk bölüm bu amına koyayım. Vuruş yamarlayacağım şimdi ekranı.
Kan kaybediyor.
Gelsene Yaser.
Neredesin?
Buyum amına koyayım buyum.
Neredesin?
Hasta kan kaybediyor. Hasta kan kaybediyor.
Kafasını söktüm, kafasını boş verin.
Julian, you know arms and legs don't belong in there.
Tamam şimdi kalbi buraya getirmen lazım, yok değil gerekmiyor.
Kanka kafasını söktüm, tekrar yapalım.
I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
Bu ne amına koyayım?
Niye?
Fullleyelim ya.
Anas.
3 yıldız olsun.
Ha.
Ya vallahi kaburgayı ben kırayım ya.
Tamam kaburgayı sen kır amına koyayım.
<laughs> Kan basıyordum amına koyayım.
Kan şeyini ben yaparım. Bak akciğerleri söktüğümüz anda kan şeyini basacağım. İlkini o zaman basacağım. İki akciğeri söktüğümüz zaman. Sonra kalbi çıkardığımızda bir tane daha basacağım. Tamam mı?
Evet, aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Öyle rastgele çekmeyin amına koyayım kolu bacağı.
<laughs> Kolu Gökhan'ın.
Kanka ben valla o kaburga yüzünden çektim her şeyi adamın.
Ha kaburgayı kırmamışsınız çünkü.
Bir de abi bir şey diyeceğim. Çok fazla yüklenmeyin. Bak adamın kolu koptu amına koyayım yan yana geç.
Kanka adamın kolu niye koptu biliyor musunuz? <laughs> Kaburgayı kırmaya çalışırken.
<laughs> Koluna mı vurdu?
<laughs>
Kanka kollar çok hassas bu arada. Yanından geçerken bile kopuyor.
Ebe. <laughs>
Vallahi bak. Biraz sıkıştır kolunu kanka.
Evet kanka.
Kopar hemen.
Evet kanka.
Çık diye oyuncak gibi.
Maalesef.
Gökhan bu videoya artı 18 ibaresi koyar mısın? Küfür var.
Tamam, rush hemen. Alo.
Geldim.
See what's ailing him. Ah, my old office.
Niye kasıyor şu an?
İlk gelince kasıyor ya.
I rather miss it.
Hey, psst. Hey, look, don't believe anything she says. You don't know what she's capable of.
Oğlum şeyden ventten ses geliyor ama ne diyor?
I've got to go. Stay alert.
Bana geliyor bana.
Onu ileride anlayacaksın.
Bana geliyordu.
Çekicim nerede abi?
Burada çekiçler gelin.
Nerede?
Gökhan'ın olduğu yerde.
Kanka iki tane Gökhan var bende.
Orada değil. Kanka benim tam kıyafetim. Onunki iskelet.
Tamam Enes ya.
Hadi.
Anladım tamam. Çok teşekkür ederim bu yorumun için.
Ya herkesin bir görev ver.
Evet çok haklısın.
Tamam ben kan
Biri baskın oluyor.
Abi Enes
kaybından sorumluyum. Bir tek
Özür dilerim mal olduğum için.
konuşmasın.
pek bir sik bilmediğim için kan kaybından sorumluyum.
Enes konuşmasın.
Arkadaş grubunuz yok oğlum.
Evet arkadaş ruhum yok. Çok haklısın.
Hayır hepiniz yok oğlum.
Koydun. Aynen çok koydun tespit. Çok haklısın.
Siz hepiniz gidiyorsunuz öyle yapın.
Ben de bir tane alıyorum.
Aynen sen daha iyi yaparsın tek başına.
Bak.
Tamam aferin.
Kol kol kol.
Tamam Yaser. Tamam Yaser. Okey Yaser. <laughs> Tamam Yaser.
Tamam sensin.
Sensin kanka tamam. Hadi ver şimdi o çekici yavaşça yere bırak kanka tamam.
Kanka Mjolnir'i benim almam lazım. Amına.
Ben hiç kolu koparmadan kırdım kardeşim ya.
Ya çok kırdın amına.
Kardeşim şimdi bir çekiç nedir? Nasıl kullanılır? Bunlar çok şeyler. Önce bir açısını ayarlıyoruz tamam mı? Şöyle koydun mu? Şimdi bunu böyle tuttun mu?
Ne yapıyorsun?
Kan kaybediyor, kan kaybediyor, kan kaybediyor.
Amına kodumun delisi ne yapıyorsunuz? Bak şimdi bak.
Sen ne yapıyorsun?
İyi izle. Bak. Bak. Sanki ceviz kırar gibi bak. Bak.
Görüyor musun? Nereye kaldı?
Adamın kolundan kan fışkırıyor Ömer. Ne yaptıysa amına.
<laughs> Ben bir şey yapmadım. Senin kopardığın kol amına koyayım. Çekseniz alsanıza kaburgaları beyler. Onu da ben mi alayım?
Elimde iğne var.
Tamam kaybetmiyor kanka, kaybetmiyor.
Kaybetmez çünkü şu an organ Dur çek elini oradan, o kopmadı kanka.
Aman aman Ömer.
%100 hijyen
Ya sen elini sikerim ha. Çek şu elini.
Ömer kendine çek elini amına.
Ömer biz adamı Ciğerini dağıttın amına
Kendine çek. Shift'e bas, mouse kendine çek ha.
Kanka ne diyorsun amına koyayım, dur ya.
Jitter kirik yapacak amına.
Ananı sikeyim, adamın bağırsağı gitti. Bas bas.
Basma basma, kan kaybetmiyor.
Tamam yeter. Çıkarın abi.
Şimdi kaybediyor kaybediyor kaybediyor.
Anasını sikti ya sen
Tam durdu. Durdu durdu, kullanma. Dur amına koyayım.
Yapayım abi.
Oğlum durdu. Oğlum durdu durdu, kullanma. Tam şimdi başla, tekrar yap, tekrar yap, tekrar yap.
Kullan. <laughs> Ben bu Gökhan'ı şimdi.
Tekrar kullan, tekrar kullan. Tekrar kullan. 20 oldu, 20 oldu.
Ne oldu?
Tamam bastım.
Tamam tamam, bırak bırak. Amına koyayım bak. Biriniz basın ya.
Amına koydum. Oradan konuşmak kolay, sikerim belanı seninle.
Hayır, ikiniz aynı anda basıyorsunuz.
Tamam Profesyonel doktor değiliz amına koyayım.
Secret projects on your own time, please.
Oradan diyorsun durdu durdu tamam basma diyorsun da o kadar kolay değil
Ya dünyanın en kolay işi monitörden konuşmak bak.
Hayır birader bak.
Sen misin yine o zaman kanka, ben diyeyim bari, çekil ben yapayım.
And he still has all his limbs. Excellent.
1800.
Oradan bağırıyor basmayın basmayın.
Hayır oğlum bak şu şaplak bir tane vuracağım Tuna'ya.
These rooms were designed to test your
Tuna'ya diyorum ki dur diyorum, hala da basıyor.
Guess we've still a few kinks to iron out. Julian, I've got a job for you.
Şaplak. <laughs> Bir şaplak vursana Metin Gökhan Allah aşkına.
O iş öyle olmuyor.
Buna sana vurmasın Gökhan.
Hayda. Ay doğmuş süzülürken sabaha kalmadan affet.
Yalnız benim oyunda var ya grafik sıkıyor ya. Benim şey kostümle. <laughs> Bu oyunda da bir bok yok birader, nasıl bu kadar FPS drop giriyor anlamıyorum.
Neyse takım.
Bize çok iyi takım ruhu var oğlum, kazandık işte.
Oğlum bak siz söyleseniz.
Oğlum. Enes bana oğlum diyor. Dövmeli miyim?
Julian says this one should be tip top.
Daha iyi bir
Let's just see about that.
Ya.
Oh, don't go off in a huff again.
Tamam Enes, bize takım ruhu yok. Yani şu tespitlerini bırak artık, gerçekten sıkıldım.
Bir başkan olacak.
Aha, bir başkan. Gökhan mı başkan?
Hayır.
Sağ ve sol kol lazım.
Bir hep sonra
Tamam biliyorsunuz tak çıkar. Biliyorsunuz tak çıkar. Zaten kan kaybı olmuyor.
Herkes tek tek yapacak bu işi.
Evet, tak çıkar. Tükendi diyor. Neydi? Sol bacakla sağ bacak var kanka burada.
Oğlum, Hastanın kan seviyesi çok düşük ama.
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
Tamam işte bunları biraz... Bu ne?
Sağ sol kol kanka.
Kanka sağ sol kol yok işte. Şey bacak var sadece burada. Tükendi diyor. Burayı açacağız ama nasıl açacağız?
Dur dur. Basket topu basket topu. Hatırlamıyor musun?
Ben bunları şey yapmadım ki.
Aa. Anladım ama. Dur kanka.
Hadi yap.
Bana ben yapayım, ben yapayım.
Bırak bırak. İttir ittir. Bırak.
Ben yapayım, ben yapayım istersen.
Hop, ittir. Helal be.
Ben de yapmıştım da.
İyi.
Tamam. Dur basma Ömer.
Ben de 20
Tamam buradan buraya kolay bir şekilde geçiş var mı? Yok.
Var var bak bu.
Tuna mı?
Tamam. Kanka bana bir sol kol versene.
Vereyim.
Tuna mı? Bol Tuna mı?
Tamam.
Aa değiştirmemiz gerekiyor Ömer maalesef.
Face 48 mi?
Değiştirmeli kanka.
Değiştirmemiz mi gerekiyor? O zaman Gökhan gel buraya.
Aha.
Yeni görev.
Ha.
Gökhan gel.
Dur ben ilaç basacağım.
Şırıngayı al bakalım Gökhan. Gel buraya gel. Ekranı izleme. Gelsene hadi artık.
Gökhan gelsene.
Ha.
Kanka kolu bak.
Oğlum Gökhan sana 12 yaş büyük amına 12.
Gökhan kolu koparmadan önce sen başla yapmaya.
Ya kafasına vuracağım şimdi onu. Enes'e gelirsem Trakya'yı döverim.
Saygı.
İzin verildi mi?
Vallahi döv kanka ya. Gel döv amına.
Tamam mı?
Alsana şunu.
Ha, tamam.
Düzgün tut. Ters tutma. Ters tutarsan saplayamaz. İyi tamam öyle saplayabilirsin bence.
Ters tutuyorsun.
Gel. Şimdi hangi kol? Sağ kolu çıkarıyorum Tuna.
Bacağına falan yapmayı dene daha kolay.
Gel buraya kanka.
Fark etmez kanka. Sağ daha yakın ama.
Bak çekeceğim.
Sağ daha
Çektiğim gibi koluna sap.
Tamam.
Aynen. Okey yaptığını yapacaksın abi.
1, 2, 3. Tamam yeter.
Bekliyorum bekliyorum burada.
Ah.
Tamam. Oğlum iyi ki ben buna kan basmışım az önce bak. Yoksa şu an kaybetmiştik.
Öyle oluyor öyle oluyor.
Kan basmadınız bu arada siz.
Bir tane daha yine hazırlayın. Bir tane daha yine hazırlayın yeni.
Az önce bu arada kan basmadınız siz.
Tamam. Şimdi sol burayı çekiyorum.
Bir tane kan basalım bak, yetmeyebilir bak.
Gel Tuna. Hiçbir şey olmaz gel buraya gel.
Kaç tane var?
Ha tamam düzelmiş düzelmiş.
Bin var bin var yeter.
Düzelmiş. 2200 olmuş, 2200 olmuş.
Tamam bak 1 2 1
Bir dakika.
Sen basmaya başla basmaya başla.
2 3.
Kanka engel var burada ya.
Öldü. Kolay mıymış canım? Basamıyorsun şu an.
Kan basamıyorsun Gökhan.
Kanka elimde kaldı çünkü.
Gökhan basamıyorsun kanka. Ölüyor kanka. Anası sikildi adamın. Heh tamam.
Tamam. Hehe.
Bir can kaybı yaptık ya. Abi, vay be.
Kanka elimin ucunda kaldı çünkü.
Kanka 400 mililitreden nasıl kan kaybediyor Gökhan ya? En baştan kopardım kafasını.
Neye kaybettin oğlum? Ne oldu?
Bok gibi o bastın kanka kusura bak.
Tamam ikinci olmadı. İkinci olmadı. Ya sen nerede?
Bak sana öğreteyim.
Burada bak.
O iğneyi kanka koluna falan basmaya dene veya şey bacağı hani geriye.
Ya Tuna anladım yavrum, anladım anladım. Az önce şey ne onun adı ucunda kaldı tamam mı?
Engel varmış orada engel.
Ha çöp kutusu vardı anladın mı?
Aynen ondan basamamış.
Anlıyorum.
<laughs> Kesin ondan basamamış.
İlla aynı yere basmana gerek yok. Aynı yere basınca daha hızlı etki ediyor. Ama yani aynı yere basabilsen daha iyi olur. Tabii.
Tamam Tuna teşekkür ederim.
Aldın mı cevabını Gökhan?
Rica ederim canım benim.
Tamam mı? Bundan sonra haddini bil.
Ha diyeceğim ne diyeceğim ki? Ha diyeceğim Tuna, ne diyeceğim ama.
<laughs> Yarrak seni.
Haddini bileceksin Gökhan, haddini.
Siktir git amına koyayım. Yanındakine söyle ama.
Tuna haddini bileceksin.
Ya sanki bir şey dedim amına koyayım. Oyunda öneri verdim ya.
Julian says this one should be tip-top.
Dal yarrağa bak sen küfür ettin amına.
Let's just see about that.
Al yarrağa bak diyor bak ya.
Oh, don't go off in a huff again.
Çok güzel dal yanak dedim bir daha.
Al yarrağa bak.
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
Pardon Ömer. Bırak bırak.
Anasını amına yolladım dur.
<laughs> Yavaş amına. Heh, tamam. Ha, ben burada istersen ben dur Gökhan'a yardım edeyim. Ben sen orada kal kanka. Bak şu an bak. Ha, bak şu an yaparsan yanlış olur. Bak ben sana göstereyim. Daha kolay basmayı.
Sikine bastım. <laughs> Sikine kan verdim.
Ha, aynen aynen ha. Ha evet güzel konum güzel konum. Yumuşak konumlar iyi kanka.
Bir tane daha basayım da tam olsun.
Ha, böyle tutmak iyi bak. Böyle tutmak iyi. Ya da ucundan düz tutmak iyi bak böyle.
Tutamadım işte az önce. Hem tutamadım hem çöp kutusu varmış burada.
Evet beyler, kola alayım.
Nerede? Yani burada engelleyen bir şey var mı seni ya?
Az önce yok.
Alayım mesela bunu
Şimdi az önce vardı da.
Bunun içinde ne var? Tamam sakin ol.
Tamam güzel.
İğneye hazır mısın kanka?
Ne hangini çekeceksin?
Hangisini çekeyim Ömer? Sağa çekeceğim.
Canın ne istiyorsa.
Bir deneme yap. Hani tutuyor mu diye. Bak tutmuyor. Ha tamam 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 çek. Tamam. 3, 2, 1 başla sen.
Tamam çek. Çek lan çek.
Lan çekemiyorum. <laughs> Güzel güzel tamam. İyi. Bak burada var yine. Gel buradan al. Abi tutamıyorum. <laughs> Tutamıyorum.
Bir sikeceğim elini, çeksene. Heh, al.
Tutmuyor kanka. Ha. Hop abi. Abi şunu alır mısın? Eyvallah abim benim.
<laughs> Kardeşim ameliyat biraz ters olmadı mı ya?
Niye?
Tamam oluyor.
Tamam. 3, 2, 1.
Çek.
Güzel. İşte bu.
Hallettik.
İşte bu. 4, 300. Güzel.
Nereden görüyorsun sen 300? Ha.
CSC'ye bas.
ESC'ye bas.
Tamam gördüm. Başka değişik parça var mı?
Yok.
Biraz hızlı olun. 5 dakikadan kısa sürede diyor.
Well done.
E koyduk.
Nothing can thwart the progress of our surgical revolution.
Yes. A plus plus. Bit artık bit amına kodum oyunu.
Hem de yasersiz.
<laughs> Yaser kaos yaratıyor oğlum.
İyileştir bitti.
Ameliyathane çiğ köfte söyledim.
Oo kardeşim be. Ben de sarı kola söyledim.
<laughs> Beyler ben İskender söyledim ama yağı bol olacak.
Birazdan. Birazdan gelelim.
Abo. Damar tıkanır diyorsun.
Aynen damar tıkanıklığına bu çare bulunur.
Anju yaparız ya. Yat oğlum aşağı, bize güven.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Şapka açıldı. Seviye 4. Yarın 25 dakika oldu ya. Dur. İlk başarılı ameliyatımızı yaptık. Video burada biter. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Yok lan 2-3 ameliyat koysaydın bence tek video. Zaten aşırı hızlı sürmüyor.
25 dakika olmuş Tuna.
25 dakika mı? 30 lan. Oha.
Yani kesmiyor ki hiçbir yeri. Mesela o fail'ları kesmesi lazım.
Gerek yok. Biz %100 şeffaf şey yapıyoruz.
550 mililitreden nasıl kan kaybediyor hadi.
Yaparız kanka bir şekilde.
Dur.
Aa, kol gerektiriyor bu Ömer.
I guess you'll need an arm.
Hemen hemen.
Oranın kolu neredeydi?
Buzluktan alabiliriz kolu dur.
Evet arkadaşlar. Birinci bölüm burada biter. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.
Ben burayı çünkü...
Herkese kendinize dikkat etsin. <laughs> Herkes kendine dikkat etsin değil mi böyle? Allah Allah. Neyse görüşmek üzere.
Burada.
Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.
Nerede Ömer? Bana da göstersene, merak ettim.
Bay bay.
Buzluk.